Biz nereye geldik? Balıklara ekmek atıyoruz. Bir sürü balık. Hadi al. Al ekmeğini al, ekmeği al. At ekmeğini bakalım. Bir sürü balık Nevra, gördün mü? Bak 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 nasıl geldiler. <laughs> Evet, nasıl geldiler bak.
Korkmuyorum bir şey Oy oy oy.
Ay buraya da geldiler. <clears throat> Bak ekmeği parçalıyorlar. Bak bak nasıl saldırdılar bak. Ay çok güzelmiş. Nevra nasıl yiyorlar görüyor musun?
Anne bir de.
Aha size ekmek. Balıklara ekmek atıyoruz biz. Dikkat et düşme, tamam mı? Hadi bir tane daha ekmek atalım.
Korkuyorum.
Hadi al bakalım, sen de at.
Ben buradan küçükten korkuyorum.
Al tamam, al bunu at.
Küçükten korkuyorum anne.
Dur ben de atayım bir tane. Bak nasıl saldırıyorlar bak. Sen de al at.
Aa!
Bak burada ekmek. Al bakalım. At anneciğim. Ay bir sürü.
Bir şey verdi.
Bir sürü balıklar buraya da gelmişler bak. Büyükleri yok ama büyükleri de gelsin. <laughs> Düşersin ama öyle tırmanma. Ay düştün Nevra. Ay düştün. Dikkat et, düşme düşme. Gel buraya gel. Balıklar gelmesin buraya. Baktın mı buradan, görünüyor mu? Evet şuraya bak. Nevra şuraya bak. <gasps> Balıklara bak.
Ben burada
Ay çok güzel. Bir sürü. Bir sürüler. Hadi gel biraz da bu taraftan bakalım. Gel. Gel biraz da buraya.
ama bu aynı kocaman.
Hadi gel. Hayır düşmezsin. <laughs> Tahtalar sağlam gel. Kızım düşmezsin. Gel bak buraya bak bak. Bak şuradaki balıklara.
Anne bana.
Bak nasıl saldıracaklar. Bak nasıl geldiler. Ay bir sürü.
Baba.
Çok acıkmışlar bunlar Nevra. Şuraya bak. Evet çok acıkmışlar. Sen bunlara ekmek vermiyor musun ya? He? Sen bunlara ekmek vermiyor musun?
Yiyor da.
Yiyorlar mı? Verdin mi? Bir sürü mü verdin? Tamam. O zaman ben onların adına sana teşekkür ederim Nevra.
Ben
Tamam hadi at sen. At bakalım.
ateşimi
Ay yattın. Bakalım gelecekler mi? Dur. Bekleyelim bakalım.
dedi de ne?
Bak bak gelecekler şimdi bak.
Anne.
Aa, buna gelmediler. Bunları yiyorlar. Bak bak nasıl saldıracak. Bak şimdi bak. Ay çok saldırıyorlar. Şimdi bak bak bak. Sanırım doydular.
Neden mi?
Doydular Nevra.
Doymadan.
Doymadılar mı? Yine atacak mısın? Tamam. Bir tane daha atalım. Al bakalım. Al at bunu. At bakalım bunu. At. Ana nereye attın kız sen?
Bu da.
<laughs>
Bir tane Bir tane daha.
Bak nasıl geldiler gördün mü? Bir tane daha mı? Al. Al bunu da. At bakalım. Hı.
Oy, iki.
Bir sürü geldiler ya. Şuraya bak. Ne oldu? <laughs> Oradalar evet.
Ben bir şey sıkacağım.
Nevra. Hadi bay bay yapalım.
Hayır.
Hadi bay bay yap.
Hayır.
<laughs> Tamam peki.
Bir daha işte.